Mesela bir küçük bir misal anlatayım. Tatsız bir olay geçti başımızdan.
Tabii.
İlk gece çok geç olmuştu. Son metroyu kaçırdık. Bir şeyler yiyelim, taksiyle eve gidelim diyorduk. Oraya giderken karşımızda yani böyle oldukça işlek bir cadde.
Hı hı.
Hatta orada yine bir inşaat yeri var ve başında <laughs> 2-3 tane şeyler var. Demek ki bahsettiğimiz gardiyanlar var. Karşıdan bir adam, belli ki sarhoş böyle. Yanında bir kadın var. Kadını böyle kolundan alıyor, tutuyor. Sonra itiyor böyle. Kadın bir iki adım atıyor, sonra yere düştü falan böyle.
Hmm.
Ondan sonra kadın böyle işte ağlıyor. Adam Japonca bir şeyler söylüyor, sövüyor kadına falan böyle. Abi yanından bir kişi geçiyor, böyle bakıyor. Bir kişi böyle gidiyor, böyle bakıyor. Oradaki gardiyanlar işlerini bırakmış, onlara öyle bakıyor. Kadın ayağa kalktı. Bir iki defa işte buna bir şeyler bağırdı. O buna bir şeyler bağırdı. Ondan sonra bu sefer kadın bana baktı. Diğerlerinden bir şey yok, tavır yok. Kadın bana doğru geldi. Dedi ki lütfen beni bu adamdan koruyun dedi İngilizce. Ben de arasına geçtim ikisinin.
Hmm.
Dedim ki uzak dur bundan dedim. İngilizce konuşuyorum.
Hı hı.
Adam bu sefer böyle biraz sarhoş falan. Dur, dur işte sen girme araya falan dedi böyle. Göğsünden şöyle bir ittim abi. İki adım arkaya gitti. İşte sen dedi onun nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. O şöyle bir kadın, böyle bir kadın. Dedim ki o beni ilgilendirmez. Bu kadını rahat bırakıyorsun. O ara o kadın işte uzaklaştı falan. Bir iki denedi. Baktı ki taviz vermeyeceğim. Bu sefer tamam dedi, istediğin gibi olsun dedi. Döndü arkasını gitti.
Hı hı.
Ama yani o durumda kimsenin araya girmemesi, kimsenin ilgilen hatta adamı oradan kovduktan sonra bir sonraki gelen adam bana şey dedi gülerek böyle. Ha ha dedi, bu adam yeterince içmiş herhalde dedi. Ondan sonra yani böyle ki yani kimse mi araya girmez, kimse işte ya ne yapıyorsun sen falan demez.
Bu kadar.
Oradaki herkes yani herkes görüyor, kimse bir şey demiyor. O da mesela maalesef Japon şeyinde, kültüründe. Aynı zamanda mesela birkaç sene önce Çin'le ilgili de öyle bir şey çıkmıştı galiba. Hani bir şey, yol kenarında bir kadın mı ölüyor ya da bir şey oluyor.
Hmm.
Bütün arabalar yanından geçiyor, bir şey yapmıyor falan. E, Belaya girerim ya da birisini bir şekilde e, başım belaya girer anlayışıyla abi böyle insanlar sesini yükseltmekten çok korkuyor.
Hı. Başım belaya girer.
Başka ya da yapmıyorlar. Tamamen yeter ki ben kendi düzenimi koruyayım. İşte düzen korulsun. Hani bunu görmezden geleyim, belki gerçekten yok olur.